22 milim çatal ayak, bipod da deniyor. Airsoft normal modeller ve şarjörlü modeller, PCP modeller, bunlarla daha rahat atış yapabilmeniz için ürünün üzerinde yer alan 22 milim raya %100 uyum sağlar ve daha rahat ve daha hassas atışlar yapmanızı sağlar. Ürün 480 gram ağırlığında. Ürünün şu kısmında yer alan vidayı gevşetiyorsunuz ve Picatinny raya bağlayabiliyorsunuz. Sıkıştırabilirsiniz. Ürünün yan kısmında yer alan şuradaki vida sayesinde basıyorsunuz. Aşağıya doğru yaylı mekanizma var. Bunu basıyorsunuz ve ayağı bu şekilde açabiliyorsunuz. Aynı şekilde diğer tarafta da yaylı mekanizma var. Bunu da aşağı doğru şöyle çekip açabiliyorsunuz. Silahınızın altına bu şekilde destek yapabilirsiniz. Ön kısımlarında zaten genelde buradaki raya tam uyumlu şekilde çatal ayak rayı var. Ürünün ayrıca alt kısmında yer alan şuradaki ufak bölüm ekstra uzama yapıyor. Bu ekstra uzama sayesinde şu şekilde atış engebesi olan veya atış farkı olan zeminlerde şu şekilde bir yaylanma sağlayarak o atışı size düz hale getiriyor. Ürün oldukça kullanışlı ve yerli üretimdir. Alan herkese teşekkürler.